Herkese merhaba. Bugün 4. sınıf Türkçe 5 ve 6. temalar çalışma fasikülleri 12. videoyla karşınızdayız. Önceki videolarımıza kanalımızdan ulaşabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki sorulardan hangisi yukarıdaki görselle ilişkilendirilemez? Bakalım. Astronotlar ne yapar? Evrende araştırma nasıl yapılır? Gezegenimiz dışında neler var? Dünya nüfusunun sorunları nelerdir? Bir uzay resmi var. Uzay boşluğunda çekilen bir astronot resmi var. Astronotların ne yaptığını az çok buradan görebiliriz, değil mi? Bu soruyu sorduğumuzda bu resim bununla ilişkili olur. Bağdaşır yani, doğru. Evrende araştırma nasıl yapılır? İşte evrenimizi bu şekilde araştırırız. Astronotlarımız sayesinde araştırırız. Yine görselle soru uyumlu oluyor. Gezegenimizin dışında neler var? Bakın gezegenimiz burası. Dışında da yine yıldızların ya da işte başka gezegenlerin uzay boşluğunun olduğunu, yani yine gezegenle uzayla bağdaşan bir soru resmimle, görselle bağdaştırabilirim. Dünya nüfusunun sorunları nelerdir? Şimdi bu uzayla ya da astronotlarla pek ilişkili olmadı, değil mi? Olmadı. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Diğer sorumuza geçelim. Açıklaması verilen noktalama işareti aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır, konur. Neydi bu? Ya eğik çizgi koyardık tarihlerin arasına ya da nokta koyardık. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasında semt ile şehir arasına konur. Örneğin Kadıköy İstanbul derken araya ne koyarsınız? Eğik çizgi koyarsınız, değil mi? Ya da kat 5 numara 8 derken ne yaparsınız? Şöyle 5 mesela, şöyle 8 olsun hadi. Ne yaptık? Biz bu şekilde araya eğik çizgi koyduk. Yani cevabımız ikisinde de ortak olduğu için eğik çizgi. Diğer sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen altı çizili sözcük gerçek anlamıyla kullanılmamıştır? Bakın, kullanılmamış soruyor bize. Buzdolabına koymadığı için yemek bozulmuş. Tüm malzemeyi yemek için kullanmış. Sandalyeleri masanın etrafına çekti. Ailenin bütün yükünü sırtında taşıyor. Bakalım. Bozulmak deyince illa bir şeyin tamir olması gerektiği değil, değil mi? Yani eski işlevini kaybetmesi. Yani yemek bozulmamışken, sağlamken ne oluyor? Bakterileniyor ya da işte bozuluyor, kokuyor gibi. Yani bu gerçek anlam diyebilirim. Tüm malzeme yemek için kullanmış. Kullanmak, evet, gerçek anlam. Sandalyeleri masanın etrafına çekti. Yani eliyle kendine doğru ya da masanın etrafına doğru hareket ettirdi. Bu da gerçek anlam. Ama ailenin bütün yükünü sırtında taşıyor. Gerçekten sırtında bir yük mü var taşıdığı? Çanta gibi. Hayır. Yani bütün sorumluluk onun üzerinde anlamında kullanılmış. Cevabımız mecaz olduğu için D seçeneği.
Diğer sorumuz. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Bakalım. Leyla köpeği barınağa teslim etti. Köpek birkaç gün sonra iyileşti. Leyla sokakta ayağı incinmiş bir köpek gördü. Dedesiyle beraber köpeği veterinere götürdüler. Tedavinin ardından onu evin bahçesinde misafir ettiler. Şimdi önce Leyla sokakta ayağı incinmiş bir köpek görecek. Dedesiyle beraber köpeği sonra veterinere götürecekler, değil mi? Köpek birkaç gün sonra iyileşecek. Tedavinin ardından onu evin bahçesinde misafir ediyorlar. Bakın kalıcı değil, misafir ettikleri için. Bu 4 olur. En son aşamada köpeği barınağa teslim ettikleri aşama. Yani ne oldu şimdi? 3. 3 ile başlayacak. 3, 4, 2 şeklinde gidecek. Ya da şöyle de olabilirdi. 3, 4, 5. Evet, tedavi nereden onu evin bahçesinde misafir ettiler. Birkaç gün sonra iyileşti. O da olabilir. Çünkü şimdi veterinerde mi 2-3 gün durdu yoksa birkaç gün evde mi durdu bilmiyoruz. Dolayısıyla hem bu şekilde çıkabilir. Bu da doğru olacaktır. Ama bu şıklarda olmadığı için biz diğer seçeneği düşüneceğiz. Yani öncelikle ne olacak? Köpeği görecek. Tekrar yazalım. Köpeği gördükten sonra veterinere götürdüler. Sonra misafir ediyorlar. Kendilerinde iyileşiyor birkaç gün sonra. Hani bu yoruma açık bir konu ama şıklarda o seçenek olmadığı için mecburen diğeri doğrudur diyeceğiz. Böyle olduğu zaman önce görüyorlar, sonra veterinere götürüyorlar, sonra misafir ediyorlar, sonra iyileşiyor, en sonunda barınağa teslim ediyorlar. Yani kendilerinde mi iyileşti yoksa veterinerde mi iyileşti onu bilemediğimiz için iki farklı sıralama çıkar ama şıklarda olan sıralamamız C seçeneğindeki gibidir. Diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki cümlelerde geçen altı çizili kelimelerin Türkçe karşılığı hangi seçenekte sırasıyla verilmiştir? Bakalım. Öğretmenimiz arkadaşlarımızla anlaşmazlıklarımızda objektif davranır. Yani tarafsız, nesnel davranır, değil mi? Nesil değil, tarafsız ya da nesnel. Şuradan cevabımız çıktı zaten. Diğerlerine bakalım. Bugün öğretmenimiz online ders verdi. Yani çevrim içi. Bizim jenerasyon teknolojiden çok iyi anlıyor. Yani bizim nesil. Fotoğrafımızı çeken olmayınca selfie yaptık. Yani öz çekim yaptık. Cevabımız C seçeneği.
Geçtik. Altı çizili kelimelerin cümle içerisinde kazandığı anlam özelliği hangi seçenekte sırasıyla verilmiştir? Yani gerçek mi mecaz mı bakacağız. Ben yemeği çok pişmiş severim. Gerçek anlam. Şöyle G yazalım. Gemi kötü havadan dolayı battı. Gemi batabilir gerçekten. Herhangi bir mecazlık yok. Gerçek. Kullandığı kelimeler çok çirkin. Kelime çirkin olabilir mi? Olamaz. Çok kötü yazdık biz de. <laughs> Çok çirkin yazdık. Şöyle gerçek diyelim. Bu da gerçek olacak. Kelimeler çirkin olamaz. Yani kötü demek istiyor aslında. Mecaz dedik. Çok acı günler geçirdik. Gün demek yani acı dediğimiz zaman nedir? Bir tattır, değil mi? Günler acı olamaz. Dolayısıyla bu da mecazdır. Gerçek, gerçek, mecaz olmalı. Bu da B seçeneğimizde var. Geçtim. Yukarıdaki cümlelerin hangilerinde terim anlamlı sözcük kullanılmıştır? Bakalım. Hakem penaltı verdi. Penaltı futbol terimi doğru. Ağaç dallarına kuşlar konmuş. Herhangi bir alanla ilgili. Bilim, sanat, spor alanıyla ilgili herhangi bir özel kelime yok. Matematik dersinde açıyı öğrendik. Evet, bakın bir matematik terimidir. Dünya elips şeklindedir. Bu da bir coğrafya terimidir. Dolayısıyla 1, 3, 4 doğru cevabım olmalıdır. Coğrafyada da kullanılır, matematikte de kullanılır. Elips şekli, dünyamızın şekli. Diğer sorumuz. Yukarıdaki cümlede geçen göz gezdirmek deyimi hangi anlamda kullanılmıştır? Marketteki temizlik ürünlerine göz gezdirip çıkacağım. Yani ne demek? Gözlerini dolaştırıp gelmek. Hayır. Ürünleri iyice incelemek. İnceleyip çıkmak. Hayır. Göz gezdirmek iyice incelemek değildir. Bir yeri bir şeyi çabucak incelemek. Evet, hızlıca göz gezdirmek. Yani detaylıca bakmak değil. Gözü böyle bir üstlerinde göz gezdirip geleceğim. Kısaca çabucak bakıp geleceğim, inceleyeceğim anlamında cevabımız C seçeneği olmalı. Diğer sorumuz. Yukarıdaki cümlelerden hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olabilir? Ama nerede unuttuğumu bilmiyordum. Neyi? Neyden bahsediyor? Ya da amayla başlar mı bir paragraf? Hayır. Bir de onun gözüyle bakmak gerek. Şimdi kimin gözüyle baktık ki bir de onun gözüyle bakalım yani. Giriş demek ki bir öncesi var. Bir de diyor zaten. Bakın bu da bir giriş cümlesi olamaz. Çünkü bu yemeği daha önce yememiştim. Hangi yemekten bahsediyor? Bir de çünküyle başlar bu paragraf? Hayır, bu şekilde bağlaçlarda başlamaz. Kitaplar hayatımızı en doğru yöne çevirir. Ama bu şekilde başlayıp bilgi verebilir. Bir paragrafın giriş cümlesi 2 olabilir. Cevabımız B seçeneği.
Evet, numaralanmış cümlelerden hangisi paragrafın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Bakalım. Ben Dörtyol ilçesinde yaşıyorum. Benim yaşadığım yerde sulu sulu portakallar yetişir. Portakal, başta C vitamini olmak üzere birçok vitamin ve mineral içerir. Kış mevsiminde denizden gelen ılık hava iklimi yumuşatır. Sabah kahvaltısında içilen portakal suyu birçok hastalığa karşı direnç kazandırır. Şimdi yaşadığı Dörtyol ilçesindeki portakallardan, portakalın vitaminlerinden, sabah içildiğinde hastalıklara iyi geldiğinden, direnç kazandırdığından bahsederken şimdi 4 alakasız oldu değil mi? Kış mevsiminde denizden gelen ılık hava iklimi yumuşatır. Şimdi mevsim alakasız oldu, ılık hava alakasız oldu. Metnimizi bozduk. Portakallarla ilgili bir paragraftı. Dolayısıyla 4 numara paragrafın anlam bütünlüğünü bozar diyeceğiz. Cevabımız C seçeneği. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videolarımızı da izlemenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kıymetli öğrenciler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.